Herkese merhabalar. Bu kursumuzda Python programlama dili ile nesne yönelik programlamayı öğreneceğiz. Python programlama dili ile nesne yönelik programlamayı güzel bir şekilde öğrendikten sonra Python programlama dilinin kullanıldığı uygulamaları da hep birlikte geliştireceğiz. Ama şunu unutmayalım ki bir uygulama geliştirilirken o uygulamada kullanılan programlama dilinin çok iyi şekilde bilinmesi gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Örneğin nokta net M V C Framework'ünü kullanıyorsak C Sharp programlama dilini çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Unity oyun motoruyla oyun geliştireceksek C Sharp programlama dilini bir seviyede, belli bir seviyede bilmemiz gerekiyor. Eğer Django ile Flask ile bir web framework'ü üzerinde, yani web çatısı üzerinde uygulama geliştireceksek o zaman o framework'te kullanılan programlama dilini çok iyi şekilde bilmemiz gerekiyor. Yani Python programlama dilini çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. İşte bu kursta asıl amacımız bizim Python programlama dilini güzel bir şekilde, mantığa dayalı bir şekilde öğrenmek ve nesne yönelik programlama mantığını hep birlikte görerek bu nesne yönelik programlama dair aklınıza soru işareti kalmamasını sağlamak. Biliyorsunuz ki modern programlama dillerinin hepsi nesne yönelik programlama dili arkadaşlar. Bu sebepten siz aslında büyük bir açığı da bu kursla beraber kapatmış olacaksınız aklınızdaki ve aynı zamanda Python programlama dilinde çok iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Sizin için en iyi verim modeliyle oluşturmuş olduğum kursun mekanizmasını öğrenmek istiyorsanız lütfen videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdi öncelikle size kendimi tanıtayım. Daha sonra kursun mekanizmasından bahsedelim. Benim adım Fatih Kaan Açıkgöz. Şu anda özel bir firmada Senior Full Stack Developer olarak çalışıyorum. Çalıştığım firmada web uygulamaları üzerine ve aynı zamanda yeri geldiğinde mobil uygulamalar üzerine çalışmalarımı gerçekleştiriyorum. Aynı zamanda Galatasaray Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde yüksek lisans yapıyorum bilgisayar mühendisliği üzerine. Yine lisans programımı da Galatasaray Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üzerine bitirdim arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarım aşağıdaki gibidir. Ne kadar çok takipçi oldukça o kadar çok içerik paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar. Kursun mekanizması şu şekilde. Sizin için altı başlık halinde ayırdım arkadaşlar kurstaki dersleri. Bazı dersler konu başlığı taşıyacak. Konu başlıklı dersler konuyu mantığa uygun bir şekilde anlamanızı sağlayacak. Konu içerisinde bazen konunun uzamaması için ders örnek adında yeni bir ders oluşturdum. Çünkü bazen konular çok uzuyor ve siz bundan sıkılıyorsunuz. Ben de böyle bir şey istemiyorum. Bu sebepten dolayı ders örnek diye bazı e, örnekleri konunun dışarısına çıkarak öyle başlıklandırdım. Bunun yanı sıra örnekler var arkadaşlar. Örnek başlıklı dersler ile konu üzerinde pratik yapacak, algoritma kurulma yeteneğinizi geliştireceksiniz ve farklı çözüm yöntemlerini görerek Python programlama üzerindeki hakimiyetinizi artıracaksınız. Bazı durumlarda örneği sizin yapmanız, yani örneği hep sizin yapmanızı bekliyorum. Fakat bazı örneklerde o konuya gelmemiş oluyoruz. O yüzden ipuçlarıyla sizin problem çözümlerinizdeki mantığı kavramanızı sağlayacak ipuçları veriyorum.
Özel örnekler sayesinde bol bol örnek çözmenin yanı sıra özelleştirilmiş örnekleri görüp uygulamaya çalışırken algoritma kurabilme potansiyelinizi daha da arttıracağınıza inanıyorum. Ve arkadaşlar bazı durumlarda e, ekstra başlıklı derslerde de e, örnek üzerindeki çözümü daha efektif nasıl yaparız, daha optimum şekilde algoritmamızı nasıl kurarız, bunu sizlere göstermeye çalışıyorum. Tabii ki bu e, konu ve örnek dışındaki işte özel örnekler, e, örnek, ya özel örnekler, ders örnekler, ekstra gibi dersler, ekstra başlıklı dersler e, her dersin içerisinde yok. Yani her bölümün içerisinde yok. Bunları ilgili yerlerde, gerektiği yerlerde koydum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim kursun içeriğine. Kursun içeriğinde görmüş olduğunuz dünya var arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra az sonra göreceğiniz bu e, Python programlama dili kullanacak, oluşturabilecek uygulamaların da e, neler olduğunu göreceğiz az sonra. Ve onlardan da bazı yerleri kursun içerisinde zamanla olacak. Hiç merak etmeyin. Ee, özellikle machine learning ve yapay zeka üzerinde de eklemeler yapmaya çalışacağım. Çünkü ben şu an tezimle beraber ortak paralel e, konular benim için yapay zeka konuları. Bu sebeple e, fırsat buldukça onları da ekleyeceğim. Merak etmeyin. Ama bu kursun asıl amacının şu olduğunu asla unutmayın. Python programlama dili ile nesneli programlama mantığını güzel bir şekilde öğreneceksiniz arkadaşlar. Lütfen dersleri atlamadan izleyin. Burada da kursun içeriklerini görüyorsunuz. Ee, bazı yerler şu anda eksik olabilir ama zamanla hepsi eklenecek. Hiç merak etmeyin. Ee, şu anki e, ilk otuz saatlik kısmı bitirene kadar siz onlara eklenmiş olur zaten. Ee, böylece bilgilendirme yapayım sizlere. Python programlama dilinin kullanıldığı yerleri inceleyecek olursak işte web geliştirme, Graphical User Interface geliştirme, PyQt vesaire. Ee, onun dışında game development, oyun geliştirme vesaire buralarda kullanılıyor. Ben de sizle alakalı size işte Django, Flask, PyQt, işte Machine Learning ve Deep Learning algoritmalarının nasıl çalıştığını, üzerindeki faaliyetlerimizi hep beraber göreceğiz. Özellikle e, Natural Language Processing üzerine, yani doğal dil işleme, otomatik doğal dil işleme üzerine e, konuşmaları, e, derslerimizi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şuraya görmüş olduğunuz gibi bir ünlem düşmüşüm. Python ile O O P, yani Object Oriented Programming mantığını anladığınızda bu uygulamaları geliştirirken rahat edeceksiniz yazmışım. Kesinlikle öyle arkadaşlar. Önceliğimiz dediğim gibi Python programlama diliyle nesne programlama mantığını anlamak. Daha sonra zaten bu görmüş olduğunuz Python ailesindeki, yani Python'la geliştirilen, e, kullanıl-, Python'ın kullanıldığı yerlerle alakalı e, aklınızda soru işareti kalmayacak. Çünkü buradaki her şey bir objeden oluşuyor ve siz o objeleri manipüle ediyorsunuz. İşte siz bu kursta Python programlama dili ile nesneli programlama mantığını kavrayacaksınız.
Python'ın kullanıldığı şirketler ve uygulamaları sizlere gösterdim. Bunlar sadece e, Python'ın ne kadar büyük olduğunu göstermek için. Amacımız şu anda Python programlama dili mantığını öğrenmek. Bu şirketlere girmek için arkadaşlar e, asıl modda günde beş on saat çalışmanız gerekiyor. Şimdiden söyleyeyim. E, bol bol çalışmanız, bol bol uygulama yapmanız, bol bol kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. E, zaman içerisinde bunlara da girebilir hale gelirsiniz elbette. Python'ın versiyonları var. Biz şu anda üç üzeri sürümünü kullanacağız. üç nokta sekiz sürümünü kullanacağız. E, zamanla Python'daki versiyonlar atladıkça eğer e, olağanüstü bir değişiklik yaparlarsa ya da e, faydalı gördüğüm bir değişiklik yaparlarsa onları da kurs içerisine dahil edeceğim. Merak etmeyin. Biz e, kurs içerisinde temel kurulumu göreceğiz zaten. Python Interpreter'ın nasıl kurulduğunu ve kullanılacak ortamları kurarak PyCharm üzerinde çalışacağız. Ama ben size Jupyter Notebook üzerinde nasıl çalışılacağını da göstereceğim. Spyder'ı da kullanabilirsiniz editör olarak. Ama onun kurulumunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece bilginiz olsun diye e, buraya ekledim. Kurs içerisinde farklı konularda kurulumlar yapacağız. Onların kurulumu ilgili bölümde anlatılacak. Merak etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi kursuma bekliyorum. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımı takip ederek güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Derslerde görüşmek üzere.